Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sesimizin ulaştığı tüm yurttaşlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yine sıvasız evlere, ille de yoksul ocaklara ateş düştü. Dünden beri pek çok kişi taziye yayınlıyor. Altı şehit, on iki şehit deyip geçemeyiz. Onlar rakam değil, İnsan, can, birinin eşi, birinin oğlu, birinin kardeşi. Türkiye İşçi Partisi adına kederli ailelere başsağlığı ve sabır diliyor, acılarını yürekten paylaşıyoruz. Değerli yurttaşlar, bütçenin sonuna geldik. Beş dakikada bütçe anlatmam mümkün değil. Şöyle yaptım. Yıllar sonra baktığımızda akılda ne kalır diye sordum. Bir milletvekilinin gerçekleri söylerken kalp krizi geçirdiği ve hayatını kaybettiği, tutanaklara göre A K P grubunun oh olsun dediği. Başka bir milletvekilinin sevgili Can Atalay'ın esir tutulduğu, bütçe görüşülürken bile burada olmadığı, iktidarın buna da oh dediği. Özetle söylüyorum. Yıllar sonra bakıldığında sadece ve sadece bu iktidarın şımarıklığı ve hadsizliği gözükür. İşte tam bu nedenle Türkiye İşçi Partisi adına bu kürsüye haddinizi bilin demeye geldim. Buraya çıkıp da milyonlarca emekçinin alın terinden alınan parayı istediğim patrona aktarırım, istediğim tarikata veririm diyenleri uyarıyorum. Haddinizi bilin. Sayın iktidar vekilleri, siz bu halkın acılarını kullanarak iktidar oldunuz. Denize düşen yılana sarılır sözü hiç söylenmese sizin için söylenirdi. Bir kere iktidara geldikten sonra her tür hukuksuzluğu, hileyi yaptınız. Devlet olanakları, paranın gücünü kullanarak her yeri işgal ettiniz. Halk direnmeye devam ettikçe ayaklarınız titredi, çok korktunuz ama şimdi görüyorum ki sadece yüzde iki buçuk oy fazla aldınız diye Kaf Dağı'nın tepesinde sanıyorsunuz. O yüzden sizi uyarıyorum. Sizin şımarıklığınızın temel nedeni bu seçim sonuçları. Ama bakın, ben size bir tane daha göstereyim. Kenan Evren sizin gibi elli iki değil doksan iki almıştı. Bugün adını hayırla anan bir kişi göremezsiniz. Bakın, al Hitler. Hitler'in haritası sizinkinden daha sade değil mi? Daha fazla kapsamış. Dünyada adını anan bir kişi göremezsiniz. Siz bile, Kenan Evren'in eteğinde büyüyen siz bile sözde ona karşı çıkmak zorunda kaldınız. O yüzden şımarmayın. Yüzde elli iki aldınız diye gerçekler değişmez. Siz zengini seven, yoksulu ezen bir iktidarsınız. Siz dindar ve kindar nesil yaratacağız dediniz. Uyuşturucu kaçakçısını Yeşilay Başkanı yaptınız. Siz ahlak dediniz, erdem dediniz. İnsanlar depremde ölürken çadır satacak kadar alçalacak birini Kızılay Başkanı yaptınız. Uzatmayayım. Siz, sizin zihniyetiniz bu ülkeyi teslim alamayacak. Kenan Evren'i nasıl yendiysek, Hitler'i nasıl tarihe gömdüysek, işgal yıllarında bitti denilen bir ülkeyi nasıl yeniden kurduysak, bilin ki sizi de yeneceğiz. Daha net söyleyeyim. Türkiye babanızın çiftliği olmayacak. Türkiye Tayyip Erdoğan'ın çiftliği olmayacak. Asla teslim olmayacağız. Gerçekleri anlatacağız ve elbet maskelerinizi indireceğiz. Değerli yurttaşlar, seçimlerde büyük bir umutla iktidardan kurtulmak için harekete geçen sevgili dostlar. Emin olun biz de sizler kadar kızgınız, üzgünüz. Evet, kazanamadık. Yalanı yenemedik, hileyi yenemedik, hırsızlığı yenemedik. Fakat bu zorbalığa karşı artık bir haysiyet mücadelesidir. Onurumuz için direneceğiz. Zorla tarikatlara gönderilen çocuklarımız için. Kadınlar köleleşmesin diye, üniversiteli gençler inşaatlarda ölmesin diye direneceğiz. Bu güzelim ülkeyi, dağımızı, deremizi, denizimizi, kuşumuzu, böceğimizi, ez cümle geleceğimizi kurtarmak için direneceğiz. Buradan söz veriyorum, sonuna kadar direneceğiz. Bakın, bir söz daha veriyorum. Sadece iktidarı eleştirmekle kalmayacağız. Çünkü biliyoruz ve görüyoruz ki konu işçiler, emekçiler olduğunda, sömürü olduğunda düzen partilerin hepsi aynı. İster iktidar olsun, ister muhalefet, ister milliyetçi, ister muhafazakar, ister yabancı, ister yerli. Halkı yok sayan, emekçiyi ezen, doğayı yağmalayan her kimse tam karşısına dikileceğiz. Sonuna kadar direneceğiz ve hep birlikte yeni güzel bir ülke kuracağız. Bundan sonra yok öyle İsrail'e kafa tutuyorum diye şişinip oğullarınızın gemicikleriyle ticaret yapmak. Yok öyle muhalifiz diye oylara talip olup belediyelerde taşeron sistemini dayatmak. iki bin yirmi dörtte maskeyle yola devam etmeyi düşünen kim varsa bilsin. Biz bütün maskeleri indireceğiz. Halkımızla birlikte bu maskeli baloya mutlaka son vereceğiz.